Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün 27 Ocak Pazartesi günü teraziler, açtım fincanınızı. Şöyle görün siz de. Evet, bir enerjinizde yükselmeler olacak. Bu hafta ne umdum ne buldum diyeceksiniz. Yani çok güzel bir hafta geçireceksiniz. Bu hafta içinde ummadığınız şeyler göreceksiniz. Gözleri sizin üstünüzde olan birileri de var. Gelmek, görüşmek isteyenler çok fazla. <clears throat> Ellerinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz, şükür edeceksiniz yaşadığınız şeylere. Bir erkek desteği de göreceksiniz ama meraklı meraklı kişiler çok fazla etrafınızda. <clears throat> Maddi manevi merak edenler çok fazla her şeyi. Her şeyi yoluna sokacak olan gene sizsiniz. Planlı bir şekilde. Eliniz çok açık olduğu sürece yedirmeye de devam ediyorsunuz. Yapmayacağım, etmeyeceğim diyorsunuz. Her şey dilinizde. Yine yapıyorsunuz. Sizin bazı şeyler saman alevi gibi. Bugün der yarın vazgeçersiniz ama bu da tutarsızlık anlamına gelmez. Yapmayacağım, etmeyeceğim dersiniz, inadınız kırılır. Yani başka kişiler gibi inat değilsiniz. Yerine göre gururu kaldırıp gurur yaptığınız şeyler oluyor kişisine göre. O da kişisine göre bazı şeyleri yerli yerince oturtturuyorsunuz. Hayatınızı güzelleştirmek için elinizden geleni yapacaksınız. Bir yalan haber duyurmaya çalışacaklar sizi üzmek için. Bunu çok kafanıza takmayacaksınız. Yani kıskananlar, sizin üzülmenizi isteyenler kötü haber getirirler ya. Aynı onun gibi bir balon haber var burada. Çok da inanmayacaksınız gözünüzde görmeden. Koskoca bir boşluk hissetmişsiniz hayatınızda. Bir şeye alışır alışır bir anda olmadığı zaman böyle dip yaparsınız ya. Aynı onun gibi. Bir moral bozukluğu olmuş. Şimdi anca yükselişiniz anca olacak. Hem moralmen hem cep olarak hem de yaşantılarınızla alakalı. Şöyle bir uh olsun diyorsunuz. Herkes hak ettiği yerde yaşasın diye. Size böyle çile çektiren kişiler sürünüyor. Maddi manevi. Siz zirveye çıkarken onlar aşağıda duracağı için herkes hak ettiği yerde yaşayacak diyeceksiniz. Yani siz biriniz çok lüksün içinde olacaksınız ama sizi üzen kişiler dibin dibinde olduğu için ama kendinizi göstereceksiniz. Bu meydan okuma gibi bir şey. Sen neredesin, ben neredeyim diyeceksiniz birine.
Parlayan bir yıldız gibi olacaksınız. Kimse önünüze engel koyamayacak artık. Önlemlerinizi de ona göre alacaksınız. İşbirliklerinize çok kaygılanıyorsunuz ama işbirlikleriniz de çok güzel olacak ayın başına doğru. Tıkanmışlıklar bitiyor artık ama çok aşırı böyle bir baş ağrıları geçiriyorsunuz. Size bir şey öğretecekler. Ya mesleki bir şey öğretecekler ya da bilmediğiniz bir şey öğretecekler. Bundan da memnun olacaksınız açıkçası. E harfinden büyük bir destek göreceksiniz. İsminde, soy isminde E harfi olan biri. Kaygılarınız bitiyor artık. Kendinizi üzmeden, yormadan bir şeyleri götüreceksiniz öyle. Üzmeden, yormadan. İçinize çok fazla akıttığınız gözyaşlarınız var. Bir eliniz yağda, bir eliniz balda olacak sizin. Birine yol gösteriyorsunuz ama sonra da çok pişman oluyorsunuz. Yani pişman ediyorlar. İyiliğin karşılığında tam tersini yaptıkları zaman, fesatlık yaptıkları zaman her şeyden soğuyorsunuz bir anda. Nasıl davranacağınızı da bilmiyorsunuz kimseye karşı. Şu bir bazı konularda, aşk konusunda nasıl davranacaksınız, nasıl edeceksiniz bunu da bilmiyorsunuz. Yüreğinizde bir heyecan var, acı var ama çok sevdiğinizi belli ettiğiniz için bazı olumsuzluklarla karşılaşıyorsunuz. Fazla şımartmadığınız anda bazı şeyler önünüze serilecek. Güvenilmez birileri var etrafınızda. Bunlarla bir işbirliğine girmeyeceksiniz. Yani bunlar sizin paranızdan birazcık yararlanmak isteyecekler. İşbirliklerine oturmayacaksınız. Sanki böyle birinin saçlarını seviyor gibisiniz. Sevgi gösterisi.
Ya bir kalabalık bir yere düğüne gideceksiniz ya nişana ya da farklı bir yere gideceksiniz. Siz böyle bir keman çıkmış, keman mı çalıyor, müzik mi çalıyor ama müzikli bir yere gidiyorsunuz. Özel böyle lüks hayatınızdan hiçbir bir şey kalmamış. Eskisi gibi lüks değil hayatınız. Ama bu geçici dönem. Yine aynı şekilde yaşamaya devam edeceksiniz. Çifte muradınız olacak sizin. Kalbinizi temiz tuttuğunuz sürece <clears throat> gayet de iyi, olumlu bir şekilde yolunuza devam edeceksiniz. Ama üstünüze böyle hani pis enerjileri olur veya ne bileyim hani yapmadığınız şeyleri yapmaya, üstünüze atmaya kalkarlar. Bu gibi kişilerden uzak duracaksınız. Sabırsız, yapmadığınız şeyleri üstünüze atmaya çalışan. Yani bu iyi niyet değildir. O yüzden dolayı da bu gibi kişilerden uzak tutacaksınız. Ne böyle bir arkadaşınız olacak ne de böyle bir dostunuz olacak. Sizin böyle nadiren 3 ayda, 6 ayda, bir senede görüşeceğiniz dostluklar hem de kıskanç gözleri olmayan kişiler, fesatlanmayan kişiler sizin dostunuz olacak. Yani seçici olacaksınız bazı dost konusunda. Ucu ucuna yetiştirdiğiniz bir şeyler var sizin. Yapacağım deyince azimle yapıyorsunuz da. Bir eşyalarınızı bir yere taşıyacaksınız ama siz yine ikinci eşyalar alınacak. Yeni eşyalar. Belki bu ikinci daireniz de olabilir. Gelecek paranız vardır, yatırım yapacağınız para vardır ama o sizin çevreniz kalabalık olduğu için hazırda bir ev olacak hep. Hep zamanınızın çoğu sizin yollarda geçiyor. Birinizin yollarda işi, hep bir yerlere bir şeyler bırakıp bırakıp geliyorsunuz. Bırakıp bırakıp geliyorsunuz. Yazın farklı bir iş yapıyorsunuz. Kışın bir farklı bir iş yapıyorsunuz. Tek bir işe bağlı değilsiniz. Ağzınızdan böyle bir laf almaya çalışacaklar sizin.
Sonradan değeriniz bilinecek sizin. Şimdiye kadar belki bilinmedi değeriniz, kıymetiniz artacak. Her şeyiniz dört dörtlük olacak diyebilirim. Şimdilik bu kadar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.